Atların Sesinden herkese merhabalar efendim. 15 Mayıs 2020 günlerden Cuma, herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, bol kazançlı, sağlıklı bir Cuma günü dilerim. Evet arkadaşlar, hafta sonuna yaklaştığımız şu yarının son gününden itibaren diyeyim, gene 4 günlük bir sokağa çıkma yasağı başlayacak ve biz her zaman olduğu gibi at yarışlarıyla gene bir şekilde vakit geçirmeye çalışacağız ve inşallah kazançlı oluruz diyeceğim. Evet, dün akşamki size vermiş olduğum video içerisinde arkadaşlar özellikle Pakenham yarışlarına gerçekten üzüldüm. Şablon içerisinde altılımız vardı, mevcuttu. Lakin tek tercihi konusundaki hatta 3 tane alternatif tekimiz vardı. 3 alternatif tek içerisinde biz sadece 4. koşudaki 5 numarayı tercih ettik ki rakip olarak da ilk 6 numarayı verdik. 6 numara yarışı kazandı. Çok iyi bir ikramiye verdi arkadaşlar. 2500 TL gibi çok iyi bir ikramiye verdi. Neredeyse ilk iki atlarımızda takır takır altıyı bulmamız gerekiyordu. Aslında birinci ayaktaki 4 numarayı tercih edebilseydik ki yani alternatif tek olarak zaten önermiştim arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Çok rahat bulacağımız bir altılıydı ve hatta ve hatta 20-25 TL'ye çok rahat bulunabilecek bir altılıydı. Elimizin tersiyle ittik. İnşallah değerlendiren arkadaşlarımız olmuştur. Şablonun içerisindeki alternatif teklerimizi arada değerlendiren arkadaşlarımız oluyor arkadaşlar. Malumunuz yani vermiş olduğum şablonda benim banko dediğim at gelmiyor ama alternatif tek olarak sunduğum atlar geliyor. Bazı arkadaşlar o şekilde harmanlayıp oyun yapıyor. İnşallah birilerine faydamız olmuştur diyelim. İkinci altılı ganyanda ise gene aynı şekildeydi arkadaşlar. Yani 5. ayak bir gene alternatif bir tekimizdi ki geldi. Hatta ikinci altılı içerisinde net bank olarak vermiştim arkadaşlar. Zaten altılının ilk ayağını yani 5-6 geçen arkadaşların zaten yakalamış olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü son ayak neredeyse kapamalık bir ayaktı. Mümkün olduğu kadar at yazılmasını istemiştim ki 12 numarayı şablonda vermedim ama yazılacak bir attı arkadaşlar. Zaten 4 at taraklama girdiler burun burun burun. 12'nin arkasına giren 6 numaranın 12'den daha fazla ganyanı da vardı arkadaşlar. Onu da göz önünde bulunduralım diyelim ki şablonun içerisinde vermiş olduğum bir safkandı. Üzüldüm gerçekten, 18.600 TL gibi bir ikramiye verdi ikinci altılı ganyanda. Çok rahat bulabileceğimiz bir altılıydı ama sözüm söz, ilk Avustralya yarışlarında hanemize artı bir altılı yazdıracağız diyeceğim. Evet, Longchamp Fransa yarışları her daim söylüyorum arkadaşlar, uzak durun, oynamayın. Sıkıntılı bir yer yani %70 AGF'lerin dahi olduğu bir ortamda her şey olabiliyor arkadaşlar. Çıkmayınca çıkmıyor. O yüzden uzak durun diyeceğim. Akşam GULFSTREAM Park yarışlarında ise tek tercihleri konusunda biraz sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Güzel ikramiyeler verdi. Birinci altılı 1200, ikinci altılı 4300 TL gibi bir ikramiye verdi. Nasipten öte köy yok ve yarına bakacağız. Yarın için sizlere sadece şey vereceğim arkadaşlar. Amerika GULFSTREAM Park yarışlarını vereceğim. İki tane altılı ganyan var. Saat 20 itibariyle başlayacak birinci altılı ganyan.
Yine Fransa yarışları var. Fransa yarışları ile uzaktan yakından ilgim alakam yok. Vermeyeceğim arkadaşlar. Almanya'nın München Rhein Hipodromu'nda yapılacak olan yarışları da ya Twitter'da ya da topluluk bölümünde şablon olarak sizlere vermeyi düşünüyorum. GULFSTREAM Park yarışlarında hızlı bir şekilde anlatayım. Fazla vaktinizi çalmayayım. Şablon olarak vereceğim arkadaşlar. Çok cazip gözükmüyor. Yani plase favori arasında bitecek gibi bir yarış var. Cazip olmaya getirmeye çalıştım diyeceğim sizlere. Hızlı bir şekilde vereyim. Birinci koşu maiden bir koşu 1000 metre çimde yapılacak. Arkadaşlar 1 numaralı Grand Old Pearl isimli safkan Misael Jaramillo idaresinde alternatif bir banko adayımdır arkadaşlar. Bu safkanı banko değerlendirebilirsiniz. Birinci ayak sendromu olan arkadaşlarım ise sadece rakip konumunda 2 numaralı Rock and File ve 11 numaralı Atakan diyeceğim arkadaşlar. Sayın Müzeyyen Karabulut'un sahibi olduğu Murat Sancal'ın antrene ettiği bu safkan bence toparlandı arkadaşlar. Yarın öyle bir grup içerisinde yer alacak ki tahmin ediyorum arkadaşlar 1 numaralı Grand Old Pearl isimli safkan arkasında ikili yapabilir. Rakibini de avlayabilebilir arkadaşlar. Yani en dış kulvar startı var. İyi bir start alması halinde tahmin ediyorum ki arkadaşlar tabeladan düşmeyecektir. O yüzden bir alternatif bir bankomuzdur. Rakip 2-11 diyelim Altılı Ganyan'ın birinci ayağına. İkinci koşu, ikinci ayak 1200 metre kumda gerçekleşecek. 3 at vereceğim arkadaşlar. 3, 6 ve 4. 3 safkan bu ayak için yeterlidir diyeceğim. Üçüncü koşuya geçeceğim. Maiden satış koşusu 1700 metre çimde koşulacak. 13 safkan dekleri ama birçok safkan bu koşuda yarıştan çıkacak arkadaşlar. Sıralamam 8, 5, 7, 1, 9. Evet. Üçüncü koşu 8, 5, 7, 1, 9. 10 numaralı safkanı da vereceğim ama muhtemeldir diyeceğim. Yarın 10 numaralı safkan yarıştan çıkabilir diye düşünüyorum. Çünkü 10 numaralı Green Pant isimli safkanda Irad Ortiz Junior var. Aynı zamanda Junior burada 1 numaralı safkanda da gözüküyor arkadaşlar. Hangisi yarıştan çıkar? Muhtemelen 10 numara yarıştan çıkar gibi mi geliyor? Her iki atı da aynı anda yazamayız. Çünkü bir tanesi yarıştan çıkacak diye düşünüyorum. 1 çıkarsa 10'u, 10 çıkarsa 1'i lütfen kuponlarınıza ilave edin. 8, 5, 7, 1, 9 ve 10 diyeceğim bu koşuyla ilgili. Dördüncü koşu Maiden 1000 metre çok kısa arkadaşlar. Maiden bir koşu 11 safkan dekler olmuş. 6, 2, 7, 8, 5, 10 sıralamam. Mümkünse bu ayağı kapatın. İkramiyeyi ben bu ayağın belirleyeceğini düşünüyorum sizlere. Dördüncü koşu 6, 2, 7, 8, 5, 10 mümkünse kapatın diyeceğim. Beşinci koşu satış koşusu 1200 metre kumda gerçekleşecek. 7 safkan koşuyor. 3 tane önereceğim arkadaşlar. 2 numaralı No Sea Wind, 1 numaralı Mystic Com Mystic Coming Home ve 5 numaralı Miss Maris isimli safkanları öneriyorum arkadaşlar. 2, 1, 5, 5. koşu için yeterli. Birinci altılı ganyanın son ayağı Maiden 1600 metre kumda koşulacak arkadaşlar. 8 safkan deklare olmuş bu koşuda ben sizlere 5 numaralı Fried Rice King isimli safkanı Emizal Jaramillo idaresinde banko önereceğim arkadaşlar. Bu ayak neredeyse kapamalık bir ayak fakat ben gene risk alacağım arkadaşlar. Bu ayakta sizlere 5 numaralı Fried Rice King isimli safkanı banko önereceğim. Ben bu safkanın daha üst gruplarda maiden yarışlarda koştuğunu düşünüyorum. Bu grup ona göre biraz daha yumuşak bir grup diyeceğim arkadaşlar. O yüzden 5 numaralı Fried Rice King isimli safkanı kendisini tanıyan jokey Emizal Jaramillo idaresinde banko önereceğim sizlere. Evet, 7. koşuya geçtik arkadaşlar. 7. koşu şartlı dişilere mahsus 1500 metre çimde koşulacak 10 safkan deklare olmuş. 2 safkan bu ayak için yeterlidir. 6 numaralı Strale var ve 5 numaralı Edith Apple isimli safkan. 2 safkan arkadaşlar yeterli. 2 safkanla ben bu ayağın kapalı olduğunu düşünüyorum. Üçüncü bir rakip arayan arkadaşlarım 2 numaralı Lil Bit Dangerous isimli safkanı değerlendirebilir ama vermiş olduğu ara bana göre çok uzun, 274 gün arkadaşlar. Rakipleri biraz daha hazır. O yüzden 6 ve 5 numaralı safkanlar bu ayak için yeterli. 8. koşu 1200 metre kumda gerçekleşecek şartlı bir koşu. Dişilere mahsus 8 safkan deklar olmuş. Sıralamam 7, 6, 1, 2 ve 4 şeklinde olacak 8. koşuda arkadaşlar. 7, 6, 1, 2 ve 4. Amerika GULFSTREAM Park'ta 8. koşudaki sıralamamdı ve son ayağa geçtik. 9. koşu satış koşusu şartlı 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre kumda koşacaklar. 11 safkan deklar olmuş. Gene ikramiye belirleyecek ayaklardan bir tanesi bana göre. Sıralama vermek istiyorum. 5, 3, 9, 10, 7 ve 1. 5, 3, 9, 10, 7 ve 1 numaralı safkanlarla Amerika GULFSTREAM Park'ta son ayağı kapatırız diye düşünüyorum. Her daim olduğu gibi arkadaşlar önce kendi tuttuklarınız, önce kendi takip listeniz diyeceğim. Ben elimden geldiği kadar sizlere en doğru şablonu vermeye gayret ediyorum ki tahmin ediyorum yarın Amerika GULFSTREAM Park yarışları ağam şahım bir ikramiye vermeyecektir. Çıkan atlardan sonra altılımız son halini alacaktır diyeceğim. Bu arada WhatsApp grubumuza gelmek isteyen arkadaşlar için videonun altına bir link bırakacağım arkadaşlar. O linki tıklayarak cep telefonundan giren arkadaşlarım direkt gruba dahil olabilirler diyeceğim. Ama gelmeden önce lütfen benimle özelden iletişime geçiniz. İsim soyisim bilgilerini bana bırakınız diyeceğim. Evet, her daim olduğu gibi arkadaşlar bir olursak bölünürüz. Biz olursak bölüşürüz. Yarın inşallah bölüşmek üzere diyorum.